Selam dostlar. Ormandayız. Yeni bir içerikle karşınızdayız. Bugünkü içeriğimizin konusu e, tüfeklerimizle evdeki bulmuş olduğumuz malzemelerden, eldeki malzemelerden doldurmuş olduğumuz mühimmatlarla atış yapacağız. Hedef yirmi beş metre. Bir tane kapı koydum. Amerikan kapı. Ona atış yapacağım dostlar. Ee, yeni bir seriye geçiyoruz. Farklı materyallerden fişekler dolduracağız. Kendimiz dolduracağız ve bunları deneyeceğiz. Av tüfeği çivi atar mı? Mesela. Ya da pompalı tüfekle doldurmuş olduğumuz e, minik inşaat çivileri kullanılır mı diye. Yavru kurtlarım da burada gördüğünüz gibi. Bugün hangini kullanacağım bilmiyorum ama bakacağım. Henüz karar vermedim. Avkarım, Huğsan'ım. Evet dostlar. Doldurmuş olduğumuz mühimmatla ilgili içerik gelsin. Evet dostlar. Yapacağımız mühimmat, boş kovanımız var. Çivi, kadeh tapa. Kadeh tapadaki mantığı da söyleyeyim. Namlu içini çizmemek için bilginiz olsun. Artı plastik kapsül üstü kapak, kovan üstü kapak pardon, ve barut. Evet dostlar, kıvır, kıvırma parçamız, kapsül çıkarıcımız. Terazimizi açıyoruz. Dostlar, bunu kullanacağım. Darasını aldım. Ben iki buçuk gram barut kullanacağım. Oo, barutu da döktük. Çok da kıymetli biliyorsunuz. Barut İstanbul'da bulmak dert şu an. Ö- önemli değil. Dökülsün. Yapacak bir şey yok. Evet dostlar. iki buçuk gram barut. Hatta iki nokta elli beş de tam iki buçuk diyelim ona biz. Bir adet kadeh tapa koyduk. Ben böyle ilkel bir şey yaptım. Bununla böyle bastırdık. Tamamen bastırdık. Ondan sonraki işlemimiz çivileri içine dizmek. Burası birazcık zahmetli. Şöyle söyleyeyim. Kovanların, pardon, çivilerin başlarının sağa ya da sola gelmesine şey yapmıyoruz. Şöyle ayarlıyoruz. Bir miktar çivi koyuyorum.
Şu şekilde sağ sol fark etmiyor artık. Onu bir şekilde zahmetli de oluyor ama yapacak bir şey yok. Madem bu işi yapıyoruz. Şöyle dostlar. Evet. Şu kapaklar gitsin. Çok da çivi koymayacağım. Evet. Evet dostlar. Bir tane kapak. Biraz zor olacak ama şansımızı deneyeceğiz. Çünkü sıfıra sıfır oldu. İnşallah kapatırız. Çünkü çiviler uzun. Uçlarını kesemem. Uğraşamam burada. Evet dostlar. Mühimmatımız hazır. Evet dostlar. İçeriğimiz bu. iki buçuk gram barutla plastik kadeh tapa ve içinde iki santim boyunda çiviler var. Hedef yirmi beş metre. Ben bugün Husan'ı kullanacağım. Bakalım ne olacak. iki adet çivili mühimmatım burada. Hedef yirmi beş metre dedik arkadaşlar. Önce gözlüğümü takayım. Arkadaşlar ne olur ne olmaz. Çünkü iki buçuk gram barut koydum. Ondan sonra da iki adet mühimmatı tüfeğimize dolduruyoruz. yirmi beş metredeki hedefimize iki adet atış yapıyoruz. iki buçuk gram. Hani normalde iki on, iki yirmi koymam lazımdı. Ben biraz abarttım. Hedef yirmi beş metre. Bismillah deyip ilk atışı yapıyorum. Pompalı tüfekle çivi atıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Dehşet bir şey oldu. Ee, burada ara vereceğim. Hedef bölgesine gideceğim. Bir bakacağım. Ne oldu? Yakın çekim kameramız var ama. Dostlar size bir şey söyleyeyim mi? Tamam kapıyı delmemiş ama vallahi bak bazıları içine girmiş. Bazıları bile dışarıda saplanmış. Bakın şöyle bir görselimiz var. Buraya değmiş, bırakmış. Ee, bunu size yakından göstermek isterim. Dostlar bakın bu girmemiş. Burada kalmış. Bu dışarıda kalmış. Ama şu içinde. Bu içinde. Bunlar gene içeri girmiş. Şurada bir tane kalmış dışarıda. Bir tane buraya, onu yakından göstereyim size tekrar.
Bakın burada sadece başı ters duruyor. Şöyle. Şöyle girmiş bakın baş kısmı. Evet. Çiviyle av yapılır mı? Yapılır. Çok da dehşet olur. Gördüğünüz gibi. Böyle bir durum. Evet dostlar. İçeriğimizin konusu pompalı tüfekle kendi doldurduğumuz çivileri atmaktı. Hedefimiz Amerikan kapı. Ee, valla gayet güzel doldurduk ama istediğim verimi alamadım. Çünkü arka tarafından çıkmadı. Çok ilginç. iki buçuk gram da barut koymuştum. Ee, hatta şöyle arka tarafından size göstereyim. Az önce yakın çekimde onu unuttum. Bakın şöyle gelelim. Bakın. Bakın kapının arka tarafı tertemiz. Hiçbir şey yok. Evet dostlar. Gördüğünüz gibi e, bugünkü testimiz serimizin ilki çiviydi. Çiviyle Amerikan kapımıza yirmi beş metreden atış yaptık. Çok fazla bir etkisini görmedik. Bir sonraki e, videomuzda görüşmek üzere. Bildirimleri açmayı, kanalıma abone olmayı ve yorumlara içerik önerileri bırakmayı unutmayalım. Dostlar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.